Merhaba arkadaşım, benim hocam yayınlarından ben Mustafa Hoca. Sizlerle birlikte yazılı sürecini verimli geçirebilmek için biz de sizlere özel örnek yazılılar hazırladık arkadaşlar. Bu videomuzda da harika bir örnek yazılı çözümü yapacağız canlar. Çözeceğimiz yazılının PDF'ini aşağıdaki açıklama bölümündeki linklerden indirebilirsiniz. Daha fazla vakit kaybetmeden hadi gelin beraber yazılımıza geçelim. Geldik 5. senaryomuza arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu örnek senaryolara uygun olarak hazırlanmış. Geldik. Biz de 5. senaryoya uygun hazırlamış olduğumuz yazılının çözümüne başlıyoruz. Adımızı, soyadımızı, sınıfımızı ve okul numaramızı yazmayı unutmuyoruz. Artık bunu söylemek bile değil mi? Gereksiz, artık onu siz zaten yapıyorsunuzdur ama olabiliyor, bazen dikkatten kaçabiliyor. Aman dikkat edelim. Bu şiirdeki ahenk unsurlarının altını çiziniz demiş. Tamam, çizelim. Şiiri düz yazıdan ayıran özellikleri belirtiniz demiş. Bakın arkadaşlar, burada mesela saydım değil mi? Adım, çocukluğumu, olduğumu, benden, bitenden, gördüğünüz gibi burada bunları çizmiş olduk arkadaşım. Peki ayıran özellikler ne peki bunu düz yazıdan? Şiirde ses uyumu var. Bunu zaten gösterdik, ses uyumunu. Dizelerden oluşuyor. Alt alta dizelerden oluşuyor gördüğünüz gibi. Ve burada bir ana duygu söz konusu. Şiirler çünkü nedir arkadaşlar? Duygulara hitap etmek üzere yazılır. Ahenk unsurları şiirin okunuşuna nasıl etki etmektedir? Tabii ki kulağa hoş gelmesini sağlıyor en başta, değil mi? Akıcılığını arttırıyor. Kulağa hoş gelmesini sağlıyor. Aynı zamanda akılda kalıcılığını ve söyleyiş kolaylığı sağlıyor. Bunları söyleyebiliriz arkadaşım. Kulağa hoş gelmesini sağlıyor, akılda kalıcılığı arttırıyor ve söyleyiş kolaylığı sağlıyor diyebiliriz. Evet arkadaşım, bu metinde düşünceyi geliştirme yollarını metinden örneklerle gösteriniz demiş. Bakalım. Gluten, buğday, arpa ve çavdar gibi tahıllarda doğal olarak bulunan, hamura esneklik kazandıran ve pişirme sırasında yapının korunmasını sağlayan bir protein grubudur. Glutenden bahsediyor. Gluten sadece ekmek, makarna, börek gibi unlu gıdalarda değil, hazır çorbalar, soslar ve işlenmiş et ürünleri gibi birçok paketli gıdada da bulunabilir. Gluten sindirimi zor bir protein olduğundan bazı bireylerde bağışıklık sistemi tarafından tanınmayarak reaksiyonlara yol açabilir. Gluten hassasiyeti yaşayan kişilerde şişkinlik, karın ağrısı ve yorgunluk gibi belirtiler görülebilir. Gluten içeren ve gluten içermeyen besinler arasındaki farkı anlamanın en güvenli yolu Ürün etiketini dikkatlice okumaktır. Şimdi burada arkadaşlar tanımlama, örneklendirme ve karşılaştırma var. Peki tanımlama nerede var? Glutenin tanımı yapılıyor değil mi en üstte? Gluten, buğday, arpa, çavdar gibi tahıllarda doğal olarak bulunan, hamura esneklik kazandıran ve pişirme sırasında yapının korunmasını sağlayan bir protein grubudur diyor. Burada tanımı görüyoruz arkadaşım. Örneklendirme ne var peki? Örneklendirme ise şu. Gluten sadece ekmek, makarna, börek gibi unlu gıdalarda değil, hazır çorbalar, soslar ve işlenmiş et ürünleri gibi birçok paketli gıdada da bulunabilir diyor arkadaşlar. Burası da bunun glutenin bulunduğu yerlere örnekler veriyor değil mi? Karşılaştırma ne peki? Şu, gluten içeren ve içermeyen besinler arasındaki farkı anlamanın en güvenli yolu ürün etiketlerini dikkatlice incelemek. Evet. Hemen cevabımızı açıyoruz arkadaşım bu şekilde. Evet. Bunlar yine banko yazılıda çıkacak ve siz bunları tık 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 çözeceksiniz, geçeceksiniz. Bu kadar. Tanımlama, örneklendirme, karşılaştırma bunlar mutlaka çıkacak arkadaşım yazılıda. Bunlar emin olabilirsin. Hadi bakalım. Üçüncü sorumuza bakalım. Bu yazılı bu arada 3 soruluk bir yazılı. Kitle iletişim araçları ile ilgili bilgilendirici bir metin yazınız. Yazınızda sınıflandırmaya yer veriniz. Düşünceyi geliştirme yollarından en az ikisini kullanınız. Yazım ve imla kurallarına dikkat ediniz demiş. Hemen açıyorum arkadaşım. Kitle iletişim araçları ile ilgili yazmış olduğum metni hemen sizinle paylaşıyorum. Siz de buradaki metne uygun örnek bir metin yazabilirsiniz arkadaşlar. Durdurup okuyup dikkatlice şöyle biraz daha yaklaştıralım. Dikkatlice okuyup buna göre bir yol izleyebilirsiniz arkadaşım. Evet arkadaşım, bir yazılımızın daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım sen de gerçek yazılıda hak ettiğin güzel sonuçlar alırsın. 85 ve üzeri puanlar alacağını ümit ediyorum. Mutlaka yorumlarda aldığın notu belirtmeyi unutma. Kanalımıza abone değilsen abone olmayı, videomuzu beğenip paylaşmayı ve sınıf arkadaşlarına kanalımızı önermeyi unutma. Görüşmek üzere, yazılıda başarılar diliyoruz.